Merhaba değerli arkadaşlarım. Pek çok hobisi olan biri olarak sabun yapmışlığım var, mum yapmışlığım var, kokulu taş yapmışlığım var, keçe dikmişliğim var. Aynı şekilde bir şeyler örmüşlüğüm ve resim yapmışlığım var. Hala daha da devam ediyorum bunları yapmaya. Hobilerimi çok seviyorum. Peki ya siz? Sizin de hobiniz var mı? En az bir hobiniz yoksa mutlu bir insan olarak saymıyorum sizi. Neden biliyor musunuz? Hayatın içerisinde sıkıldığımızda, bunaldığımızda, işimiz bizi tükettiğinde ya da olabilir çok normal birileriyle böyle aramız bozuk olduğunda çok insani bir durum. Sığınacağımız bir liman aslında bizim hobilerimiz. Ben hobileri hep can simidine benzetiyorum. Deniz otobüslerinde vardır ya, yüzme bilmeseniz bile deniz otobüsü Allah korusun battığı zaman onunla bir şekilde kıyıya gidersiniz debelenerek. İşte hobiler de böyle. Size en zor anlarınızda ayakta tutar, dinamik tutar ve size iyi gelir. Bunun yanı sıra da enerjinizi yükseltir. Daha ne olsun dostlar? Hobilerinize sıkı sıkıya sarılın. Sakın bırakmayın. Ben öyle yapıyorum. Ve size videomu kapatmadan önce komikte kendimle ilgili bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Ben resim yapmayı çok seviyorum. Ama gerçekten hiçbir resim yeteneğim yok. Hatta birinci derece yakınlarımla bu nasıl olmuş dediğimde kötü olmuş Burcu cevabını bile alıyorum. Ama bu yaştan sonra ressam olmayacağıma göre, meslek değiştirmeyeceğime göre ne yapabilirim? Yüzümü güldürüyorsa o bana iyi gelen şey, o bana doğru gelen şeydir diyorum ve hobilerimin, ilgi alanlarımın arkasından gidiyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Benim bir hayat mottom var. Bu noktada sizlerle onu da paylaşmak istiyorum. Yüzümü güldüren hiçbir şeye sırtımı dönmüyorum. Sizler de dönmeyin lütfen. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.